Doktor! Yaptıklarınızın cezasını vereceksiniz.
Oo, ne aramışlar burada be? Komiserim,
Hı.
bu Sezgin kim? Yani boksör buna ne yapmış acaba ya?
Ah, Sezgin'in babası eski kulağı kesiklerden. Ölürken ona iki üç tane kumarhane bıraktı. O da işleri büyüttü.
Yani bu boksörle de bahis işinden mi kuyrukları birbirlerine değdirdiler diyorsunuz?
Sanmıyorum Volkan. Mesele daha büyük. Ama göreceğiz.
Uyudu.
Yıllarca Ahsen adında mekan işlettim. Sabah kalktığımda dükkanı açtığımda ilk onun adını gördüm. Şimdi o kadar tuhaf geliyor ki.
Allah Allah. Nereden çıkıyor? Ne oluyor? Daha dün biz abinle konuştuk.
Sizde nereden açıldı konusu?
Ne bileyim durup dururken açıldı.
Hayda.
Allah Allah bu saatte. Aa, gel gel geç geç.
Selam. Ay misafirin de varmış, rahatsız ettim.
Yok Nilüfer M K C'nin kardeşi.
Ah, merhaba.
Merhaba.
Ela yan komşum.
<laughs> Ya ben saç kurutma makinemi bulamadım da kolilerden çıkmadı. Seninkini rica edecektim bu akşam.
Tamam veririm veririm. Geç sen otur bir kahve yapayım sana.
Gerek yok.
Otur otur otur.
Baktırdım bu bahsettiğiniz şahsa. Ahsen Kantarcı.
Oğlum bu sınır kapıları, pasaport şube falan yok mu bir giriş çıkış yapan birisi ya?
iki bin dörtten beri hayalet.
Sana verdiğim telefon numarasını ne yaptın?
Abi o da enteresan. on sekiz yıldan sonra ilk defa bu akşam aktive olmuş hat. Nasıl oluyorsa.
Sinyal falan?
Boğaz'ın karanlık sularından. Telefonla birlikte hattı oraya atmış herhalde. Kim abi bu adam? Pardon, kadın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.